Filiz, çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor.
Oğlumuzla tanışacaksın. Aa bak, oğlumuzu benden daha çok seversen kıskanırım ama.
Kıskançlık yok. Biliyorsun ben iki canlıyım. Biri senin, öteki oğlumun. Hareket ediyor Filiz, gördün mü?
<laughs> Görmez miyim?
Gözleri, burnu, her şeyi belli.
Doğuma az kaldı. Oğlunuz çok yaramaz olacak, haberiniz olsun. <laughs> Yandınız.
Ben razıyım, yaramaz olsun, tepemden inmesin. Filiz bak bacaklarını da oynattı. Yüzüyor sanki içeride.
Demek babasını bu yüzden hiç getirmediniz Filiz Hanım. Heyecanlandığı için. Ben de annemizi yalnız bıraktınız diye sizi fırçalayacaktım. Filiz Hanım sizi getirmemekte çok haklıymış.
Aa, uf, yine tekmeledi.
Tekmeleyince canın acımıyor değil mi? Ya nüfus kağıdın yanında mı? Versene bir.
Burada. Ne yapacaksın ki?
Nikah işlemleri için gerekli. Bir an evvel aile olmamız şart oldu. Yaramaz bize kızabilir, hesap sorabilir.
Aile olacağız.
Hadi şimdi doğru nikah dairesine. Müracaatı bir an önce yapalım.
Hani köy evine gidecektik?
Önce nikah işlemlerini yaparız. Akşama gideriz, olmaz mı?
Tamam. Dediğin gibi olsun. Ama çok sabırsızsın.
Ben mi sabırsızım? Neredeyse doğuracaksın. E bunca zamandır bekliyorum Filiz. Bana haksızlık etmiyor musun? Ne oldu Filiz? Birini mi gördün?
Cem'e benzeyen birini gördüm. Bir an o olduğunu sandım.
O hapiste Filiz. Bu endişen bitsin artık. Cem diye biri yok artık.
Haklısın. O hapiste.
Hadi gidelim. İsmini tabii ki sen koymalısın. Bebeği sen taşıdığına göre bu senin hakkın.
Olmaz. İkimiz birlikte bulalım.
O ikimizin canından bir parça. Bence adı Can olsun.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ne oldu?
Şu arkadaki araba. Yola çıktığımızdan beri peşimizden geliyor. Belki de aynı yöne gidiyoruz.
Tamam. Tamam. Gel canım, gel şöyle. Gel canım. Tamam. Otur şöyle. İyi misin canım? Tamam. Tamam canım. Bir dakika. Allah kahretsin, telefonlar çekmiyor.
Yılmaz!
Tamam canım, dayan. Tamam. Tamam, bulacağım şimdi birilerini, tamam. Dayan aşkım, tamam.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.